Leerlingen vanaf het voortgezet onderwijs uit voorzorg en waar dat
Oradan oraya arkadaş görmeye gidiyormuşum gibi geliyor. <laughs> Nereye koymuşum hiçbir fikrim yok. <laughs> Bakın boncukları var. Bu boncukları makinenin içine koyuyorsunuz.
Günaydın kanalımıza.
Hoş geldiniz. Bugün hava çok güzel. O yüzden Kamil araba yıkamaya gitti. Sabahtan Melisa'yı okula gönderdikten sonra oturduk bir dizilerimizi izledik güzelce. Yani böyle miskin miskin bir sabah geçirdik açıkçası. Sabahları öyle geçirmek çok güzel oluyor. O yüzden şimdi hava da güzelleşmişken o bir arabamı yıkayayım istedi. Benim de saç kesimim var. Biliyorsunuz koronadan dolayı her yer kapalı olduğu için o yüzden saç kesimine gideceğim. İki tane saç kesimim var. Yakın zaten tanıdıklar. O yüzden sorun olmaz. Hemen oraya gidip geleyim. Yarın iş günü malum. Onun hazırlıklarını yapacağım. Geri kalan birkaç tane de ütüm var. Onları da yaparım diye düşünüyorum. Yemek yapmama gerek yok. Çünkü dünden var kalmıştı. O yüzden çok da plan yapmayacağım. Biliyorsunuz artık plan yaptık mı aklıma o anda başka şey esiyor. Onu yapıyoruz. O yüzden şimdi bir işlerimi bitirip geleyim. Az sonra görüşürüz. Evet, ben işimi bitirdim. Geldim. Kesimlerim bitti. Şimdi banyoya geldim. Bir üzerimi değişeceğim. Ee, şöyle bir duş alacağım. Kıllardan kurtulacağım. Ee, Kamil'in işi bitmiş. Ee, şey yapacağız. Bir çay falan içeriz. Ay merdiven çıktım. Nefes nefese kaldım. Biraz spor yapmamız gerekiyor herhalde, değil mi? Vücut hamlaşmış herhalde. Şimdi bir o işlerimi halledeyim. Birazdan bir görüşürüz.
Wel moeten leerlingen vanaf het voortgezet onderwijs uit voorzorg en waar dat enigszins kan, anderhalf meter afstand gaan houden. Extra aandacht vraagt is het onderwijs. Ik wil eigenlijk daar nu niet over speculeren. Wij kijken natuurlijk heel goed wat er in andere landen gebeurt. We willen daar ook van leren. Het lastige is, het is
Yine akşam oldu ve ben fazla bir şey yapamadım. Ee, aslında böyle bir şey olarak, iş olarak yapamadım. Çünkü ailece oturduk bugün. Puzzle yaptık. Şöyle gösterirsem size. Şöyle çaylarımızı içtik, keklerimizi falan yedik. Şurada puzzle yaptık. O yeşil şeylerin içinde puzzle'lar şey, puzzle yapıyorsunuz ve onu sarıp kaldırdığınızda dağılmıyor. Hani devam edebiliyorsunuz. Dördümüz oturduk, onu yaptık bugün. Ee, dediğim gibi çay falan iç derken saat şu anda dokuz buçuk oldu. Melisa yattı. Erkeklerimizi yukarı gönderdik. Oyun oynayacaklarmış. Ben de şimdi buraları toparlayacağım. Ama daha öncesinde size bir şey göstereceğim. Şu dolabımı da kapatayım. Hep açık duruyor <laughs> şöyle. Size bir şey göstereceğim. Şöyle yerde bir kargo daha geldi. Aslında hep ben böyle kargo geldi diyorum ya. Hani böyle e, değişik şeyler değil. Her zaman dükkandan almak istediğim ama artık gidemediğim şeyler. Ama size bir göstereyim bir ne almışım. Bir tanesi var hatta. E, eski videolarda bahsetmiştim bundan ama tekrar göstermek istiyorum. Şöyle bir ışığı alayım. Ondan sonra göstereyim. Şöyle umarım ışık iyi geliyordu. Ben bu tarafa geçeyim çünkü e, puzzle yaparken ışığı bu tarafa almıştık. Biraz gölge yapıyor sanki. Şöyle kocaman iki tane kutum var. Dediğim gibi bunlar normalde benim dükkanlardan da zaten aldığım. Ama artık sadece market alışverişine gidiyoruz biliyorsunuz.
Onun için buradan aldım. Burada bulaşık ilacı deterjanlarım var. Bunlar. Biliyorsunuz artık ben bunu kullanmaya geçtim. Ee, onun için şöyle üç paketi, hatta dört paketi içinde, şöyle bakayım, kırk üç tane olan paketin içinde ve dört tane var bunun içinde. Ee, bu şekilde almıştım. Zannedersem otuz euroydu böyle dördü set olarak. Ee, bunlardan sipariş vermişken bir de şundan sipariş verdim. Bunlar böyle şeyle satılıyor. Böyle düzün, düzüne mi deniyor? Düzüne iki oluyor galiba. on iki oluyor değil mi? Neyse böyle şey kutu olarak satılıyor. Tek tek değil. Normalde ben bunları tek tek alıyorum. Ee, bunları biliyorsunuz anlatmıştım. Ee, çamaşır parfümü. Böyle şu, şurada gözüküyor bakın. Boncukları var. Bu boncukları makinenin içine koyuyorsunuz. Ee, şeyini, o döner şeyin içine koyup yıkadığınızda çok daha güzel koku veriyor. Gerçekten çok güzel kokuları. Farklı farklı kullanıyorum. Şimdi e, bu rengini aldım. O yüzden bunu aldım. Bence çok güzel bunlar. Tavsiye ederim. Hatta e, evin içine dahi böyle suyun içine biraz bundan koyup da erittiğinizde o da parfüm gibi çok da güzel kokuyor yani. Ben çok seviyorum. O yüzden almışken altı tane aldım. E, bu altı tane de e, on beş euroydu yani çok ucuz oluyor. Bunlar normalde e, böyle büyükleri ki bu iki yüz on gramlık gördüğünüz gibi. Normalde bir tık daha küçüğü oluyor. Onları dahi beş euroya alıyorum. Yani bu on beş euro bence çok çok ucuzdu. O yüzden bunu da aldım yani. Ben şunu kullanırken bir ara yukarı çıktığımda da göstereyim size. Yani bugünlük benim için bu kadar diye düşünüyorum. Şimdi ben de hemen şu çay bulaşıklarını falan kaldırıp hazırlanacağım. Çünkü yarın malum iş günü <laughs> yani işe gideceğim. Biraz geç gideceğim işe çünkü Melisa'yı önce okula göndermem gerekiyor. Yarın Kamil sabah vardiyasına gidiyor o da. O altıda başlayacak. O yüzden Melisa ile birlikte kalkıp hazırlanıp giderim. Zaten koronadan dolayı biliyorsunuz bazen çok uzun oluyor saatlerimiz, bazen de çok kısa oluyor. Yarın ve yarından sonra kısacık. Yani o yüzden gene birlikte gideriz diye düşünüyorum. O yüzden bu videoyu gene iki günlük video olarak yapalım. El becerileri yapacaktık. Kendi yap projeleri falan vardı ya. Onu yapacaktık. Ona fırsatımız olmadı çünkü herkes puzzle yapmak istedi. Ama size göstereyim. Bu semazerim bu. Semazen galiba değil mi? Yanlış söylemeyeyim. Şöyle kuruması için şey yapmıştım. Böyle bu şekilde göstereyim. Şöyle ışıkta göstereyim hatta. Şöyle bu e, altına alçı ayak yapılacak. Ve bu şekilde boyayacağım bunu. Boyadıktan sonra tam halini gösteririm. Valla bence güzel olacak yani el emeği. Ona vaktim olmadı bugün. En kısa zamanda onu da yapacağım.
Yani böyle güzel değil mi bence? Yani şöyle bir şey yaparsam bakalım hangi rengi boyayacağım. Yani e, neyse bugünümüzü böyle kapatalım. Yarın görüşürüz. Günaydın. Ben hazırlandım. Melisa'yı gönderdim okula. Şimdi de kendim çıkacağım. Ee, biraz vaktim var aslında. Erken çıkacağım. Şöyle on beş dakika kadar erken çıkacağım. Ee, yani en azından biraz da orada vakit geçirmiş olurum. Biraz kahvemi falan içerim diye düşündüm. O yüzden size bir günaydın diyeyim. Ondan sonra da devam ederim diye düşündüm. Hadi bakalım iş yerinde görüşürüz.
Ben geldim. Ee, arabayı park ettim. Biraz geç olduğu için arkalara park ettim. Bayağı bir yürümem gerekiyor o yüzden. Şimdi güneşin doğuşunu görebiliyor musunuz? <laughs> Tam güneşe doğru yürüyorum. Hava soğuk ama. Bayağı bir serin şu anda, onu da söyleyeyim. Otobüsler sıraya girmiş bekliyorlar. Hemen bir acele edip otobüse yetişeyim ben. Vardığımızda görüşürüz. Hala devam. Şimdi e, bir yere daha gitmem gerekiyor benim. Oraya gideceğim. Orada da uzun süredir görmediğim arkadaşlarım var. Şimdi ben böyle arkadaşlarım var oraya gideceğim diyorum da sanki oradan oraya arkadaş görmeye gidiyormuşum gibi geliyor. Ama uzun süre çalışmayınca her gittiğim pozisyonda birilerini görüyorum. O da beni hani mutlu ediyor yani. Şöyle arkamı gösterirsem kalabalığı görebilirsiniz. Var gene gidenler gelenler. Eski kalabalıklar yok tabii ki. Ama gene de var insan yani, şöyle göstereyim. Etrafı, etrafı göstereyim size. Şöyle bir arada tamamen bir tur yaparız buraya. Ne dersiniz? Havaalanı turu olsun. Şimdi ben bir gideyim, az sonra görüşürüz.
Ben işimi bitirdim.
Şimdi park yerindeyim tekrardan, eve gideceğim. Biraz rüzgarlı hava, umarım sesim iyi geliyordur. Şöyle karşıdan alayım. Hava güzel, güneşli ama gene de soğuk. O yüzden e, bakalım eve gelince neler yapacağım bilmiyorum. Çünkü biraz ev işlerim birikti açıkçası. Aileyle güzel zaman <laughs> geçirelim derken ev işlerini yapmadım. Onları yapmayı düşünüyorum. Sonrasında da e, yarın aslında iş günümdü. Ama yeni üniformalar geliyor bize. Yeni üniforma denemem gerekiyor. O yüzden Amsterdam'a gideceğim yarın. Yani böyle şimdi bir eve gideyim de enerjim kalırsa biraz ev işi yapacağım. Evde görüşürüz çünkü çok rüzgarlı şu anda. Arabayı arayıp bulmam gerekiyor tabii ki. <laughs> Nereye koymuşum hiçbir fikrim yok. <laughs> Bu kadar araba içinde. Zannedersem şu karşıya koydum. Herhalde bu tarafta bir yerdeydi.
Evet, ben dedim ya şimdi işten geldikten sonra eğer oturursam bir daha kalkamam diye, gerçekten öyle de olacaktı ki hemen Melisa gelir gelmez şeye gittim markete. Markete alışverişim vardı, onları yaptım. Şöyle hemen e, göstereyim, hepsini tek tek göstermeyeceğim. Bildiğiniz klasik market alışverişi zaten. Şurada meyvelerim, patateslerim var, elmalar. Soğanlar düşmüş, o yüzden iki paket soğan aldım. Ee, şurada noodle'lar var, bazen kurtarıcı olabiliyorlar. Yeşil limonata aldım, erikli.
Hani suyla karıştırılıyor ya bunlar. Şöyle uzaktan <laughs> göstereyim. Suyla karıştırılıyor ya, yemyeşil erikli olduğu için seviyorum diye. Ha, şunu gösterecektim. Düşürmezsem eğer çok iyi olacak. Ee, W C Eend'in bu tuvaletler için muhakkak biliyorsunuz ama şöyle göstereyim. Şırınga gibi. Tuvaletin içini temizledikten sonra hijyenik bir şekilde eliniz değmeden pıt diye yapıştırıyorsunuz. Şöyle. E, o, o da şey yapıyor. Çok güzel koku veriyor ve temizliyor. Ben çok seviyorum. Bundan seneler önce şöyle beş altı sene falan oluyor herhalde. Burada bulunmuyordu bunlar. Türkiye'den getiriyordum. Düşün artık yani o kadar seviyorum. Şimdi burada da olduğu için böyle düştüklerinde fiyat olarak alıyorum. Bir de Dreft elde yıkama için düşmüştü. Bundan aldım. Bolca ekmek aldım. Hepsini difrize koydum. dört tane büyük ekmek aldım. Onları difrize koyacağım. Bir de şöyle kocaman kağıt havlu var. Onu aldım ekstradan. Geri kalan yumurta, yoğurt, domates ve salatalık malzemeler aldım. Bir iki çeşit de sebze aldım. Yani öyle çok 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 fazla değişik bir şey almadım. O yüzden bunları buraya koydum. Buzdolabını çünkü tamamen çıkartıp onu temizleyeceğim şimdi. Ondan sonra yerleştiririm. Neler çürümüş, neler varmış onlara bakalım. Akşam yemeğini yapacağız. Ona göre karar verelim. Bu arada videonun önünde görmüşsünüzdür. Burada bütün tedbirler üç hafta daha uzatıldı. Yani bu kapamalar ve tedbirlerin hepsi üç hafta ayın on dokuzundan, on dokuz Ocak'tan itibaren üç hafta daha uzatıldı. Ama buna okulların uzatıp uzatılmadığını ve gece sokağa çıkma yasağının olup olmayacağını önümüzdeki günlerde karar verecekler. Bir toplantı daha yapması gerekiyormuş meclis olarak ve e, hani bazı bilir kişilerden alacakları raporlarla ve bilgilerle karar vereceğiz dediler. Okula tabii ki böyle hani çalışan ailelerin, mecburi çalışan ailelerin anne de babası da ikisi çalışıyor olması gerekiyor. Onlar ve bazı özel durumlar olan öğrencilerin devam etmesi zaten şeydi, devam ediyorlardı biliyorsunuz. Melisa zaten gidiyor. Ama bütün çocukların hani normal öğretime açılması için bu hafta tamamen bir karar çıkacak. Gerçekten üç hafta daha onları da uzatacaklar mı? Yoksa onlar okullar sadece biraz daha erken açılır mı? Biraz daha hani zaman içinde söyleyeceklerini söylüyorlar. Yani şahsen bizim için pek bir şey fark etmiyor. Çünkü dediğim gibi Melisa zaten okula gidiyor. Yani işlerimizi, her şeyimizi biz ona göre ayarladık. Ama e, tabii ki bu evden çalışan aileler için e, bence başlaması ve çocukların kendisi için de başlaması çok mantıklı olabilir. Ama tabii ki bu İngiltere'den gelen yeni e, versiyonu, yeni türü e, ne, ne kadar şeydir, Bilinmediğini söylüyorlar. Bir de Afrika'dan geleni varmış. Yani çeşit çeşit çıkıyor, bakalım nereye kadar. Aşılamalar falan da devam ettiği söyleniyor. Umarım bir an önce bir çaresine bakarlar. Çünkü biz büyükler biraz daha idare edebiliyoruz. Çünkü belki anlıyoruz hani neyin ne olduğunu ki benim hani duyduğum kadarıyla ve hani araştırdığım kadarıyla şu son bir senede depresyon haplarında kullanımında ve depresyon hastalığında yaklaşık yüzde kırk artış olmuş. Yani gerisini siz düşünün ki çocuklara ileriki yaşlarda nasıl bir etki yapar, Allah korusun. O yüzden belki biz hani büyükler olarak biraz daha normalmiş gibi davranırsak, bu korkularımızı çocuklara yansıtmazsak daha iyi olur diye düşünüyorum. Hani şimdi biliyorum ben kızacaklar da olacak aranızda. Ben demiyorum ki hani bütün tedbirleri hiçe sayıp dışarı çıkın da. Ama böyle sadece o haberleri dinleyip, sadece onun üzerine konuşup, sadece ay sıkıldıkla çocukları daha bunaltabiliriz gibi geliyor bana. Biraz ona dikkat etmek lazım. Herkes için ve her şey için çok zor bir süreç. Bakalım bu üç haftadan sonra inşallah baharda gel, gelmeyi başlarken bu illetten kurtuluruz. Yani bakalım. Neyse ben şimdi hazır neredeyse. Şurada pilavım var, demleniyor. Burada grilde tavuk göğsü yapıyorum. Şöyle gösterirsem. Böyle baharatladım kendim. Ee, sarımsak ve birkaç değişik baharatla yaptım. Çok güzel oluyor. Bir ara anlatırım nasıl yaptığımı. Şurada Brüksel lahanaları var. E, hafifçe kaynattım. Çok fazla ezdirmeden kaynattım. E, tereyağında e, kekik ve birkaç tane baharatla da soteleyip üzerine yoğurt döktüm. Şurada şey var. Yağ kızartacağım. Üzerine renkli yağ koyacağım. Burada da salatamız var. Yani yemeğimiz bu kadar. Ee, biraz fazla olanlardan sadece Brüksel lahanası vardı açıkçası. Geri kalanların hepsi tazeydi. O yüzden bugünlük bu şekilde yapayım istedim. Şimdi hemen yemeğimizi yiyelim. Akşamımıza devam. Akşamımıza devam demiştim en son. Ama pek devam edemeyecek gibiyiz. Çünkü az önce ben alışverişe gittiğimde dönüşte bagaja eşyaları koyacaktım ama bagaj kapağını açamadım. Bagajın kilidi bozulmuş. Ya işte açamayınca eve geldim, Emre'ye söyledim. Dedim böyle böyle açılmıyor. Çıktı o bir baktı ama olacak gibi değil. Bayağı bir sökülmesi gereken yerler varmış. O yüzden babasını bekledi. Şimdi yemekten sonra onlar dışarı çıktılar. Hava karanlık artık, kış günü olduğu için erken kararıyor. Ama gene de ışıkla falan bir bakmak istediler. Çünkü olur da lazım olursa, o lazım olmasa da iyi bir şey değil yani, böyle bozuk olunca <laughs> içimiz rahat etmiyor. Melisa da onlarla birlikte dışarı çıktı. Nasıl olsa onlar var diye biraz dışarıda hava alacakmış.
Ben de şu anda yalnızım. Türk kahvemizi falan içtik. Şimdi çayı demleyeceğim ben. Artık ev halkını beklerim. Ee, günümüzü de bu şekilde kapatırız diye düşünüyorum. Ee, hem de günümüzü ka- kapatırken de videomuzu da kapatayım istiyorum. Daha da fazla uzatmayalım. Yarın daha güzel yeni videolarla görüşürüz diye. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bugünümüzü bizimle paylaştığınız için çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.